Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Senyurt. Distributed Systems Challenge isimli serimizin 9. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda Resilience için, bu senaryoları işletmek için gerekli olan setup hazırlıklarına başlamıştık. Bugün de bu setup'tan faydalanaraktan en basit mücadele yollarından bir tanesi olan retry mekanizmasını bir incelemeye çalışacağız. Şöyle slide'ı kapatayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde bu Resilience deneyleri için bir paket hazırladığımızdan bahsetmiştik. Resistance isimli bir paket. Biraz da onun tanıtımını yapmıştık. Resistance isimli paketimizi ben Global nuget reposuna da aldım. Adresini paylaşırım. Dilerseniz sizler de kendi sistemlerinize indirip kurabilirsiniz ve deneyebilirsiniz. Şu anda hala gelişim aşamasında, hani bir takım kusurları ve problemleri var. Onları gidermeye çalışıyorum zaman içerisinde ama hani deneysel olarak kullanabilirsiniz. Biz Resistance isimli paketimizi HAL isimli sistemimizdeki denetleme servisinde, audit servisimizde kullanıyorduk hatırlarsanız. Bu audit servisi de ön yüzdeki rapor ifadesini kontrol etmekten sorumlu bir servis aslına bakarsanız ve sistem Middle Earth'teki Reporting Gateway tarafından kullanılıyor. Dolayısıyla kritik bir öneme sahip. Bir rapor talep ettiğimizde rapor için yazmış olduğumuz ifadenin audit servis üzerinden denetlenmesi ve ona göre raporun döndürülmesi söz konusu ya da hazırlanması söz konusu. Biz tabii çok deneysel yaklaştığımız için aslında Audit API'de bir işte zar oyunumuz var idi. Ona göre işte valid veya değil diye cevap dönüyorduk. Şu anda Resistance paketinin çeşitli özellikleri aktif ve şimdilik sadece bu senaryoda, bugün işleyeceğimiz senaryoda network failure durumuna bakacağız. Onu %50 probability ile, yani %50 olasılıkla aslında işte geriye internal server error gibi HTTP 500 dönecek şekilde bir kurgu gerçekleştirdik. Diğer ayarları da burada görebilirsiniz aslında bakarsanız. Dolayısıyla middleware'e eklediğimiz bu resilience şeylerini, problemlerini oluşturacak enstrümanları zaman içerisinde peyderpey incelemeye çalışacağız. Biz en basitini ele alacağız bugün. Şimdi tabii öncelikli olaraktan bir şey yapalım. Burada tabii senaryoyu zorlaştıran bir takım kısımlar var. Mesela Eval API'miz, yani Audit API servisi aslında Docker üzerinde host edilen bir servis. Dolayısıyla hani değişiklik yapmak istediğimizde genellikle kodda konfigürasyon olmasa bile mesela middleware'de değişiklik yapacaksak tekrardan bir build edip çıkılması vesaire gerekiyor. İşi zorlaştırması açısından biraz da hani bu şekilde bir şey yapmıştık.
Şimdi bir tabi uygulamaları ben bir en başından ayağa kaldırayım. Şu anda ilk default olarak resistance ile alakalı, yani resilience ile alakalı hiçbir stratejisi olmayan bir konumda. Ön yüz tarafındaki uygulamamızı da başlatınca onu da şurada neredeydi, bir dakika, şurada açık tutuyorum. Şeyler ayağa kalksın, programlar. Daha sonra basit anlamda bir şey yapacağız. Rapor talebinde bulunacağız. Birkaç tane aslında rapor talebinde bulunacağız arka arkaya. Şanslıysak hani en kısa sürede bir tane şeye denk geliriz. %50 olasılık dedik ama hani internal server'e denk gelme şansımız var. Ama denk geldiğimiz zaman zaten evet, şu an açıldı sistem. Bir login gibi aslında bakarsanız sicille giriş yapalım. Standart PLG 1903 kullanıcısı. Bir tane de rapor şey yapalım. Bir sürü rapor var. Denemeler tabii çok. Şurada herhangi birini seçelim. 10 dakikalık boyunca şey yapalım. Şimdi burada tabii ki loglar, şuraya şeyi koyalım. Loglar ağırlıklı olarak şeye düşüyor. Bu bölüm için aslında takip edeceğimiz loglar Reporting Gateway'in logları. Buralar önemli. Şu anda mesela ilk yaptığımız taleple ilişkili herhangi bir sıkıntı yok. Zaten 200 şurada audit function çalışmaya başladı. 200 cevabı aldı ve rapor talebi aslında alındı. Belirli bir hazırlık süresi var raporun. O da hani tamamen senaryo taklidi açısından simülasyon amaçlı. Bildiğiniz gibi rastgele bir süre bekliyor rapor. Belirli bir aralıkta hazırlanması. Daha sonra istemci tarafına bilgi olarak şu işte pop-up'ı çıkıyor ve rapora gittiğimiz zaman biz raporu görüyoruz. Ama şimdi bu istediğimiz senaryo bu değil henüz. Bize bir tane şey lazım. Hani 50 olasılık dedik ama evet, şu an mesela bakın bir tane yakaladık. İyi denk geldi. Burada bir error mesajı aldık. Dün yapılan kiralamalarla alakalı. Şimdi buna notification geldi bir tane. Dikkat ederseniz invalid audit validation error occurred diye geldi. Şimdi aslında şuradaki logu takip ettiğimiz zaman invalid report expression gördüğünüz gibi 400 hata kodu, document ID bu. Şimdi hemen şeye gidelim. Burada Kibana tarafına geçiş yapalım. Elastic loglarına bakalım. Şimdi audit API loglar. Bir şimdi şurayı tarayalım. Bu en son talebimizde, bir daha üstüne gitmedim. Şimdi bunun için dikkat ederseniz aslında Audit API tarafında Simulated Network Failure with HTTP işte 500 kodu. Bu aslında bizim resistance paketini eklememiz dolayısıyla %50 işte olasılıkla almış olduğumuz hata. Yani aslında audit servisine ulaşamadı reporting servis ve 500 hatası alıp o hatayla geri döndü. 500 hatasını bizim programımızdaki business tarafta işleme şeklimiz ise aslında kullanıcıya hatalı bir bilgi gösterdi. Invalid expression, o sarı kutucuk hatırlarsanız, yani o aslında gerçekten de expression ifadesi, yani rapor ifadesi ihlaller içeriyorsa alması gereken bir pop-up'tı. Yani pop-up'ın çıkma sebebi bir HTTP 500'e dayanmış durumda. Bu da işte bizim mesela baktığımız zaman sistemin geneline anlayamadığımız, işte kullanıcının işte ifadede bir hata varmış, düzeltmeye çalışayım diyerekten boş yere uğraşmasına sebebiyet verecek çok da istemediğiniz bir durum. Şimdi bu konuyu şöyle ele alalım. Reporting Gateway servisimiz Middle Earth sistemindeki rapor servisi aslında bu audit servisini çağırırken bir tane client nesne kullanıyor çok basit olarak. Sadece oraya bir işte post talebi gönderiyor, gelen talebi gönderiyor. Bunun işlendiği yer ya da kullanıldığı yer diyelim. Aslında bizim rapor servisimiz Reporting Gateway. Burada da post metodu aslında. Burada şurada bakın client üzerinden çağrı var. Sonra expression state'in true veya false olmasına göre biz bir business yazmışız buraya. Bunu da belki gözden geçirmek gerekiyor. Şimdi false dönmesi aslında bakarsanız client programımızdaki, yani client service kodumuzdaki şurada ensure status code, daha sonra da response status code. Aslında geriye işte 500 hatasını döndürdü. Program CS içerisinde tekrar dönelim. Buradaki validation expression tabi şey olmayınca, valid olmayınca da geriye, yani log'da görmüş olduğumuz kısma baktığımız zaman aslında invalid expression 400, hatta 400 görmüş hatırlarsanız. Ve daha sonra işte explanation kısmına bunu bastı. Şimdi bu tabi şey tarafında da aslında audit API log'unda yakaladık. Reporting Service Logs tarafında da bununla ilgili belki bir şey olabilir ama şu anda daha eski loglar var. Bakalım. Evet, bunun için mesela burada da burası bizim raporlama servisimizin Elastic logları. Orada da aslında görüyorsunuz expression not valid diyor. Ama aslında vurguladığımız gibi bu ifade normalde çalışan bir ifade idi. Dolayısıyla biz bir tuzağa düşmüş olduk. Peki ne yapacağız şimdi?
Şimdi bununla ilişkili olaraktan 500 hatası aldım. Ne yapabilirim? Aslında o servisi bir kere daha deneyebilirim. Yani tekrardan aynı post mesajını göndermeyi deneyebilirim. Yine olmadı, bir kere daha deneyebilirim. Belirli bir tekrar sayısında bunu yaptırabilirim. Hatta belki aralara işte 2 saniye bekle, ondan sonra tekrar dene. Başarılı olana kadar ya da 5 deneme sayısı diyebiliriz. Şimdi bunun için raporlama servisinde, yani tüketici servis diyelim. Bu tüketici servisimiz Audit API'yi kullanıyor çünkü. Burada bazı Resilience ile ilişkili paketler var. Kullanabileceğiniz paketler var. Bu pakette aslında şurada proje dosyasından şey yapayım, göstereyim. Şu paket Microsoft Extensions HTTP Resilience paketi. Bu zaten hani Polly isimli meşhur bir paket kütüphane var. Bu özellikle kaos mühendisliği tarafında da çok popüler bildiğim kadarıyla. Çok derinlemesine hakim olmasam da oradaki stratejilerden faydalanıyor zaten. Şimdi bu paketi ekledikten sonra aslında program CS tarafına tekrardan geldiğimizde, pardon, Dependency Injection'da bu ayarları yapmıştık biz. Şurada bir kod yorum satırım var. Onu açacağım ben. Vakit kaybetmemek için tekrardan. Şimdi aslında o paketi ekleyince şöyle standart Resilience Handler'ı direkt ekleyebiliyorsunuz. Hiçbir aslında şöyle de kullanabilirsiniz. Yani hiçbir opsiyon belirtmeden de kullanabilirsiniz. Bu mesela default olarak resilience, yani dayanıklılıkla ilişkili olarak ele alınacak stratejileri default olarak varsayılan haliyle uygular. Ben hani buraya bir tane şey koymak istedim. Bir retry teşebbüsü olduğunda, yani tekrardan 500 hatası sebebiyle tekrardan o servise gitmeyi denediğinde burada bir retry'de log bırakalım ki en azından takip edelim diye bir şey ekledim sadece. On retry event metodunu ekledim ama başka ince ayarlarını da buradan yapabilirsiniz. Yani mesela işte normalde bildiğim kadarıyla 2 saniye bekliyor tekrarlar arasında ama siz bunu işte 3 saniye çıkartabilirsiniz. Opsiyonlar üzerinden hareket ederekten diğer stratejileri de değiştirebilirsiniz. İşte maksimum deneme süresi, o kendi koydu galiba. Max delay var. Max retry attempts var mesela. İşte maksimum 5 deneme yapsın gibisinden. Bu tip ayarlar yapılabilir. Hatta diğer stratejileri de aslında burada ayarlayabilirsiniz. İşte circuit breaker, yani mesela artık devreyi kesme. Yani çok üst üste hata almaya devam ediyoruz ve artık devreyi kesmemiz lazım. Ve bu olduğunda başka bir süreci tetiklemek ya da başka bir akış tetiklemek gerekebilir. Retry mekanizması burada. Rate limiter'lar var. Bazı ince detay ayarları yapabilirsiniz. Şimdilik bunları şöyle default ayarıyla kalsın. Sadece log bırakalım.
O yüzden bunları bir yorum satırı yapacağım. Bunlarla ilişkili detaylı bilgi aslında Microsoft'un sitesinde de mevcut. Ben bunları paylaşacağım size. Zaten hani default olarak bu tip strateji uygulamanın kolaylaştırılması amacı da zaten pipeline'a kolayca eklenebiliyor. Burada middleware'a çat diye böyle işte bu fonksiyonu ekliyorsunuz. Default olarak ayarları da burada görebilirsiniz. Belki ekran küçük olabilir. Şöyle biraz büyüteyim. Rate limiter, total timeout, retry, circuit breaker veya attempt timeout gibi ayarlar yapılabilir. Hatta paralel işleme sırasında hani çok fazla hata alındığında hedging handler ayarı da yapabiliyorsunuz. Buraları bir okumak lazım tabii. Ben de hani işte sizlerle birlikte öğreniyorum diyebilirim. Yine hani Milan Jovanovic, o çok popüler zaten. Onun eski bir, eski demeyelim de tabii yazılım tabii dünyasına hemen eski <laughs> video bilgiler. Mayıs ayında yayınladığı bu Resilient uygulamalar için ele aldığı bir yazı var. Onu da aşağıda paylaşırım zaten. Dolayısıyla kaynak bol. Biz şimdi tekrardan kod değişikliğimizi yaptık. Uygulamayı bir de save ettim ben bu arada orayı. Hemen save edelim. Şimdi raporlama servisi tarafında mücadele etmek için, yani bir audit API servisini kullanırken 500 hatası aldığımızda, yani internal server hatası aldığımızda bununla mücadele etmek için retry mekanizmasını koyduk. Hatta şurada yanlış hatırlamıyorsam retry mekanizmasıyla ilişkili olaraktan, yani tekrar denemeler veya devre kesici için şu aslında HTTP kodları daha çok ele alınıyor. Yani 500, 408 ve 429 kodlarında bu retry mekanizmalarıyla sistemimizi biraz daha dayanıklı hale getirme şansımız var. Şeyler ayağa kalkıyor şimdi, uygulamalar. Şeyi bulalım. Kendi ara birimimizi bulalım. Şurada kibana şeyde kalsın. Burada açık kalsın. Efendim söyleyeyim. Bir de şurada renkli olduğu için orası da benim hoşuma gidiyor. Reporting Gateway'in loglarını da açalım. Şurada kalsın. Şimdi yeni bir rapor talebi yapacağız. Şimdi tabii tekrardan bir şey durumu yaşamayı bekliyoruz. Şanslıysak kısa sürede o duruma da ulaşırız. Çünkü o probability'ler de bazen hani çok da tutarlı <laughs> davranmıyor paket. Üzerinde biraz daha çalışmam lazım onun. Bir tane daha gönderdim. Bu bakalım, zannedersem bu request report recorded successfully dedi. Dolayısıyla herhangi bir ihlale takılmadı ya da 500 internal server'e takılmadı.
O yüzden bir tane daha şey yapayım. Deneyeceğim yani hani şey alana kadar, retry'ları görene kadar denemek durumundayım. Bakayım, burada da almadı şansımıza. Buralarda genelde videoyu durduruyorlar falan filan ama canlı olarak biz devam edelim. Bir kere daha göndereceğim. Şimdi ben hani beklentimi anlatayım. Yine şey hatası, 500 hatası almayı bekliyoruz. Hatta şurada bir tane şey yapmış. Bir deneme yapmış sanki. Retry. Ama sıfırıncı deneme diyor. Ama öncesinde 500'ü aldığını göremedim. Bir tane daha. Heh, şimdi güzel. Yakaladık. Sanırım üçüncü de oldu. Şimdi şurada dikkat ederseniz logu tabi takip edip okumak da ben sürekli üzerinde durmaya çalıştığım için durduğum halde hani şey takipte zorlanabiliyorum. Bu arada bunlar öncekiler. Onu söyleyeyim. Ama hatalı alsa da zaten buraya düşecek raporlar. Şöyle ki, şimdi mesela audit function burada çalıştırdı. Working dedi. Bu en son denememizde, artık bunun üzerinde konuşabiliriz. Buna 500 cevabı döndü. HTTP internal service error. Ve ondan sonra bakın bizim log'da warning olarak bırakmış olduğumuz kısım başladı ve resilience event occurred dedi. İşte ve işte sebebini söyledi. 500 aldığım için bu söz konusu oluyor dedi. Attempt bu sıfırıncı deneme. Sonra bakın bir deneme daha yapmış. Yani sıfırıncı denemesinde de ilk denemesinde de büyük ihtimalle 500 aldığı için bir kere daha denedi. Birinci denemede attempt 1'de zannedersem alabilmiş mi? Herhalde evet almış, aşağıya doğru inmiş çünkü. Şu bizim dokümanımız. Rapor dokümanı. Dolayısıyla birinci denemeyi yapmış. Birinci denemede başarılı sonuç aldıktan sonra sistem hayatına güzel bir şekilde devam etmiş. Şuradaki warning tabii bizim bir tane daha middleware'imiz var. O da 2 milisaniye üzerindeki şeyleri logluyor. Dolayısıyla ona yakalandı burada bir sebepten. Bu da herhalde retry aralarındaki deneme süresiyle de alakalı olabilir. O da incelemem gereken durumlardan birisi. Şimdi not alayım kendime. Şimdi bunu şeyde de görebiliriz. Şurada loglara geçelim. Mesela audit API loguna geçelim. Şuradan refresh edeyim. Ben orada en son, bakın dikkat ederseniz zaten filtrede error ve warning'leri şey yapıyorum, yakalıyorum. En son denememizde hatırlarsanız Audit API'de 500 hatası. Bu bizim Simulated Network Failure with 500 code zaten bizim resistance paketi ile devreye almış olduğumuz bir şey. Dolayısıyla ne yaptı bu? Geriye hatayı döndü. Buna karşılık olarak şeye bakarsak, Kehanet Reporting Service loglara bakarsak Şöyle açalım. Burada da şöyle bir geriye doğru geleyim. Şey olması lazım. Tabii buraya çok log düşüyor. Şeyde gördüğümüz, evet, konsol, yani terminalde gördüğümüz logları burada da görebilirsiniz. Mesela resilience event occurred dedi. Bir sonrakinde de büyük ihtimalle attempt göreceğiz. İşte sıfırıncı deneme. Execution time 5 küsür milisaniye. Bu tabii niye bu kadar uzun sürmüş onu ben de bilemedim. Ve bu şekilde en son raporumuzu da almış olduk. Onu da hemen bir kontrol edelim. Şeye düşmüştür. Şurada raporlara düşmüştür. Zannedersem şu, evet şuydu. Sürekli masa başında durmayıp arada bir katılan oyuncumuz. Buydu diye hatırlıyorum. En iyi <laughs> oyuncunun toplam harcamaları. Ben şimdi geri alamıyorum tabii videoyu ama siz izlerken geri alın. Ama sonuç itibariyle artık Audit API servisi herhangi bir sebepten 500 hatası dönerse reporting servisimizdeki resilience ayarları, default ayarları kullanıyor şu anda. Bunu tekrar retry olarak denedi, denedi ve şey alana kadar, işte cevabı alana kadar denedi. Gerçi toplam deneme süresi içerisinde o cevabı alabildik biz. O da öyle de bir durum var. Dolayısıyla başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi bunun tabii ileriki senaryoları var. Nedir? İşte hani bütün denemeleri yaptı. Maksimum deneme sayısına kadar gitti ve hepsinde internal server error aldı. Ne yapmak lazım? İşte hani devreyi kesip o zaman akışı başka bir şekilde mi yönlendirmek gerekiyor? Nasıl şey yapmak lazım? Circuit breaker'ı hangi durumda devreye almak lazım gibi. Retry dışında hani ne gibi mekanizma yapabiliriz? Bu retry mekanizması tabi burada devreye aldık ve reporting servisin aslında gerçekten sonucu almasını garantileyecek şekilde bir adım attık ama şimdi ben tek deniyorum. En kullanıcının olduğu bir senaryo düşünüldüğünde bu retry mekanizmalara eğer audit API servisimiz sıklıkla 500 hatasına düşüyorsa veya ona benzer işte too many requests hatası gibi hatalara da düşüyorsa, yani burada retry mekanizması ile ele alınabilecek hatalara sık düşmeye başlıyorsa, kullanıcı sayısının fazla olduğu bir senaryoda bu durumda Audit API servisine de çok fazla retry ile aynı şey için, yani tek bir seferde alabileceğiniz bir şey için çok fazla retry ile gitme durumu da söz konusu olabilir. Bu da belki Audit API tarafında bu sefer resilience için alınabilecek maksimum talep sayısını işte sınırlandır, işte onların arasında şu kadar süre koy vesaire gibi bu sefer tükettiğimiz servis tarafı için de dayanıklı olmasını sağlayacak bir takım stratejileri ortaya koymaya gerektirebiliyor.
Bunları zaman içerisinde ben de sizlerle birlikte keşfediyor olacağım. Evet, böylece geldik bir dersimiz diyorum, kusura bakmayın, bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.